Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda e-okulda sınav notlarını daha hızlı bir şekilde girmeye alacağız. Şimdi e-okula girdiğimizde burada ilkokul, ortaokul, kurum işlerine tıklayacağız. Oraya tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa gelecek. Buradan en aşağıdan not işlemleri var. Buraya tıklayacağız. Burada ders notu girişi var. Şu altta hızlı ders notu girişi var. Hemen tıklıyoruz buraya. Karşımıza böyle bir sayfa gelecek. Buradan biz hangi şube ise şubeyi seçiyoruz. Mesela diyelim ki ben 5A işte bu dersim var. Dersimi tıklıyorum. Birinci sınav mı, 2 mi, artık hangisi gireceksek burada proje varsa proje, proje yoksa ders etkinliği seçiyoruz. Listele deyince karşımıza öğrenciler geliyor. Bu şekilde bir sınav bir de ders etkinliği vereceğiz. Bunları hepsini tek tek girdikten sonra burada tıkladığımızda karşılarına öğrenci bilgileri geliyor. Burada daha önce aldığım notlar falan hepsi var. Çıkıyor. Bunları girdikten sonra dikkat etmemiz gereken şurası var. Şurada bağlantı sonu diyor. Yani 9 dakika, yaklaşık 10 dakika bu açık oluyor. Eğer siz bu süre içinde işlem yapmazsanız burası sayfa kapanır, kendini yeniler. Siz kaydetmediyseniz bütün bilgiler silinecektir. Bunları hepsini girdikten sonra şuraya kodu yazıyorsunuz. Kodu yazdıktan sonra şurada bu kısım var. Şu işarete tıkladığınızda bu kaydetmiş olacaktır. Not girme bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.